Dünya yüzeyinden 100 kilometre yukarıda görünmez bir sınır uzanıyor. Uzayın sınırı. Bu gezegenimizin atmosferiyle ötesi arasındaki sınır olan Kármán hattıdır. Bu çizgiyi geçmek için ne gerekiyor? Bugüne kadar yaklaşık 450 kozmonot, astronot ve taykonot isimlerin hepsi aynı anlama geliyor. O görünmeyen çizgiyi geçtiler. Başlangıçta soğuk savaş test pilotları, daha sonra jeologlar, mühendisler ve farklı şekilde bilim adamları. Görev uzmanları artık her boydan ve milletten olabiliyor. Politikacılar ve zenginler, turistler bile uzay partisine katılıyor. Peki bir astronotun kanatlarını nasıl kazanırsınız? Uzayda yürüyen ilk Kanadalı olan Chris Hadfield, bir astronotun hayatı hazırlık ve simülasyondan, yerdeki eğitim ve destekten, öngörü ve görselleştirmeden ibarettir ve bir astronotun hayatı çok nadiren, neredeyse hiçbir zaman uzayda uçmakla ilgili değildir demiştir. Bir anlamda astronot olmanın anahtarı basittir. Kaba kuvvet.
Ancak uzay için seçilmek zorlu bir süreçtir. Astronot adayları eğitimin zorluklarına dayanabilmek için fiziksel ve zihinsel olarak zinde olmalıdır. Cesaret faydalı bir karakter özelliği iken yüksek zeka da gereklidir. Mevcut astronot mürettebatı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çalışmak üzere eğitim görürken diğerleri de gelecekteki görevler için çalışıyor. Hepsinin ortak bir özelliği var. Hepsi kendisini şanslı görüyor.
I never planned really to become an astronaut.
Astronot olmayı hiç planlamadım.
I mean, I knew that it's a very small likelihood, and so as a scientist, I knew the statistics, meaning like, okay, if I try to become an astronaut, it probably won't work out.
Yani bunun çok küçük bir olasılık olduğunu bir bilim insanı olarak istatistikleri biliyordum. Astronot olmaya çalışırsam muhtemelen işe yaramayacaktı. Bu yüzden benim için ESA'ya astronot olmak için başvurmak, astronot olacağıma inanmak gibi bir şey değildi tam olarak.
So for me, applying with ESA to become an astronaut was not as much a thing me believing that I would become an astronaut, but more trying to give my dream a chance that I had, that I knew I was always looking forward or trying to see, do I have a chance to actually go there?
Daha çok hayalime bir şans vermeye çalışmaktı. Her zaman ileriye baktığımı ya da gerçekten oraya gitme şansımın olup olmadığını görmeye çalıştığımı biliyordum.
Bunlardan birini nasıl kullanacağınızı bilmeniz de yardımcı olur.
I find my background as a pilot very helpful just in the way that I've previously been taught how to follow procedures, for example, as a pilot, communication methods, working together in a team, in an international environment, all of those sort of skills are very useful in this job.
Pilot olarak geçmişimin daha önce bana öğretilen prosedürleri nasıl takip edeceğim konusunda çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Örneğin bir pilot olarak iletişim yöntemleri, uluslararası bir ortamda bir ekiple birlikte çalışma gibi tüm bu beceriler bu işte oldukça faydalı.
Of course, I had expectations before I started,
Başlamadan önce elbette beklentilerim vardı. Ancak astronotluk o kadar benzersiz bir iş ki ne bekleyeceğinize dair gerçekçi bir fikre sahip olmanın zor olduğunu düşünüyorum.
but the job as an astronaut is so unique. I think it's difficult to have a realistic sense of what to expect. So certainly some things have been what I expected.
Yani elbette bazı şeyler beklediğim gibi oldu.
I mean, the excitement, the uniqueness, the wonder of human spaceflight is exactly what I thought it'd be.
Yani heyecan, benzersizlik, İnsanın uzay uçuşunun mucizesi tam olarak düşündüğüm gibiydi.
Other things, of course, have been different simply because it's such a unique world to train for a mission.
Diğer şeyler biraz farklıydı çünkü bir görev eğitimi için çok benzersiz bir dünyaydı.
Astronot adaylarını 2 yıllık bir eğitim ve değerlendirme dönemi beklemektedir. Zorlu ortamlarda yaşamayı ve çalışmayı öğrenmek en başta gelmektedir. Film meraklıları Florida'daki Key Largo'yu Humphrey Bogart için izole bir yer olarak hatırlayacaklardır. Şimdi NASA'nın NEEMO tesisi Aquarius'a ev sahipliği yapıyor ve hem ISS hem de gelecekteki asteroid görevleri için astronotları eğitiyor.
İzolasyon ve ekip oluşturma için kullanılan diğer rahatsız edici ortamlar arasında İtalya, Sardinya'daki Sa Grotta mağaraları da yer almaktadır.
Birkaç yıl önce bir parçası olduğum ve devasa bir mağara sisteminde yerin altında bir hafta yaşadığım ESA mağaraları görevi, katıldığım iki NASA NEEMO görevi, yani tüm bunlar kendi başlarına harika fırsatlar ve
Gigantic cave system, the two NASA NEEMO missions that I've been able to participate in. All these things are fantastic opportunities in and of themselves. And just having those opportunities without going to space would be fantastic.
uzaya gitmeden sadece bu fırsatlara erişmek bile harika olurdu. Ama bu fırsatlara erişip sonra uzaya gitmek bu işi bu kadar eşsiz ve harika yapan şey.
But to have them and then to go to space as well, it's what makes this job so unique and so fantastic.
Bu işi farklı kılan bu.
Of course, spaceflight training is not easy.
Tabii ki bu işin kolay olmadığı ortada.
I think that's clear.
Bu çok açık bir durum.
I mean, for 3.5 years, you have to travel almost every 3 weeks.
Sonuçta ilk 3,5 yıl boyunca sadece Atlantik üzerinde uçuyoruz ve bu 3 haftada bir oluyor.
You fly over the Atlantic, you're in different training locations. You spend about 5% of your time at home.
Ailemizle çok az vakit geçiriyoruz. Neredeyse vaktimizin %95'i bu işlerle geçiyor ve bu gerçekten çok zor.
And if so, maybe just a weekend here or there. So it's a challenge.
Tabii ki uzay uçuşu eğitimi bizi dünyanın dört bir yanına, her merkeze götürüyor.
Training takes us all around the world to every center. I've already done 2 or 3 orbits around the world, but just in a plane going from NASA to Russia to Japan and back to Europe.
Ben zaten dünyanın etrafında 2 ya da 3 tur attım ama sadece bir uçakta. NASA'dan Rusya'ya, Japonya'ya gidip Avrupa'ya geri döndüm.
So it's already, the training as an astronaut in itself is already rewarding.
Bu yüzden astronotluk eğitimi zaten başlı başına ödüllendirici, rüya gibi bir iş ve en iyisi de sonunda sizi bir uçuşa götürüyor.
I mean, it's already the dream job. And even better, it gets you to a flight again.
Yani sıkılacak zaman yok. Her gün ne yaptığınızı çok fazla düşünecek zaman yok.
So there's no time to be bored.
Her gün meşgulsünüz.
There's no time to think too much about what you're doing every day.
Her gün güzel bir gün ve uçuşa kadar da bu şekilde devam edecek.
You're busy every day is a good day, and that's going to continue until the flight.
Bu paha biçilmez bir şey.
Dikkatli ol ve oradaki yönergeleri takip et. Şimdi inebiliriz.
Avrupa'da uzay eğitimi Almanya'nın Köln şehrindeki Avrupa Astronot Merkezi'nde başlar ve burada katılımcılar yerleşik sistemlerin bakım ve onarımının temellerini öğrenirler.
Düzenli aralıklarla temizlenmesi gereken bir kit var. Bunu temizledikten sonra filtreyi kapatıyoruz.
Ayrıca temel EVA eğitimlerine başka bir zorlu ortamda devam ediyorlar. Su altında.
Genel olarak farklı yerlerdeki eğitimler oldukça çeşitlilik gösteriyor.
In general, the training at the different locations varies quite a bit. First, there's the technical side, which means like we're training in Japan on the systems that Japan supplied to the space station.
İlk olarak teknik taraf var, yani Japonya'da Japonya'nın uzay istasyonuna tedarik ettiği sistemler üzerinde, Rusya'da ise Rusya'nın segmenti üzerine eğitim alıyoruz.
In Russia, we train on the Russian segment of the International Space Station. In the US, we train for the US side, and at ESA, we train for Columbus and ATV, which are the modules that ESA has supplied to the space station.
Amerika Birleşik Devletleri için Amerika Birleşik Devletleri tarafı için eğitim alıyoruz ve ESA'da da ESA'nın uzay istasyonuna tedarik ettiği modüller olan Columbus ve ATV için eğitim alıyoruz.
Ardından adaylar kapsamlı EVA eğitimi için NASA'nın Houston, Teksas'taki daha büyük Johnson Uzay Uçuş Merkezi'ne geçtiler.
Training at the GSC is always very busy because we do many different things and it's a huge facility, so we're moving all the time from one building to the other.
GSC'de eğitim her zaman çok yoğundur. Çünkü birçok farklı tesiste çalışıyoruz ve sürekli bir binadan diğerine taşınıyoruz.
Like here we are in building 9, where we have a replica of all the American modules of the space station.
Mesela burada uzay istasyonunun Amerikan modüllerinin bir kopyasının bulunduğu 9 numaralı binadayız. İşte bu binada uzay istasyonu için eğitim veriyoruz.
So in this building we train for the space station. Some of it is daily operations, some of it is actually off-nominal operations, like emergencies, like in this mock-ups in this building.
Bunların bir kısmı günlük operasyonlar, bir kısmı da acil durumlar için normal olmayan operasyonlar. Örneğin daha dün bu iss binası maketinde ekip arkadaşlarımla birlikte 42.
Just yesterday, I did a 5-hour emergency simulation with my crewmates, with our full crew complement of 6 people of Expedition 42.
seferden 6 kişilik bir ekiple 5 saatlik bir acil durum simülasyonu yaptım.
And that, of course, is not something that you would call daily operations.
Ve bu elbette günlük operasyonlar olarak adlandırabileceğimiz bir şey değil.
That's something that we really don't want to happen, but we train it a lot because emergencies would put us as crew in danger.
Bu gerçekten olmasını istemediğimiz bir şey. Ancak acil durumlar ekibi olarak bizi tehlikeye atacağı için bu konuda çok fazla eğitim alıyoruz.
The great thing about being trained on emergencies is that it gives you a state of mind.
Acil durumlar konusunda eğitim almış olmanın en güzel yanı, bu eğitimi almış olmanın tıpkı EVA sırasında benim başıma geldiği gibi her durumda size yardımcı olabileceği bilgisine sahip olmanın size bir farkındalık kazandırmasıdır.
Having that knowledge, having the training can help you in addressing any condition, just like it happened to me during my EVA. It was an unexpected emergency that we had not trained for, but because you have received training that it's all encompassing, it gives you a state of mind where you look forward to the solution rather than focusing on the problem.
Bu, eğitimini almadığımız beklenmedik bir acil durumdu. Ancak kapsamlı bir eğitim aldığınızda buna hazır oluyorsunuz.
EVA'lar ekstra araç faaliyetleri kulağa yeterince rutin geliyor. Ancak uzay yürüyüşleri bildiğimiz gibi bir astronotun yerine getirmesi gereken en tehlikeli görevler arasındadır. Hazırlık ve güvenlik bilinciyle yapılan planlama kritik önem taşır.
Arkamda bir uzay yürüyüşü olması durumunda hava kilidi operasyonları ile ilgili pek çok ekipman görüyorsunuz.
Behind you, you see a lot of equipment which is related to the airlock operations in case of a spacewalk. So we train this here as well.
Dolayısıyla burada bunun için de eğitim alıyoruz.
But there's also another completely different facility, which is the neutral buoyancy lab.
Ayrıca tamamen farklı bir tesis olan nötrol yüzdürme laboratuvarda büyük bir havuz ve burada su altında uzay yürüyüşleri için eğitim veriyoruz.
That's a huge pool, and in there we train for spacewalks underwater.
ESA'nin Köln'deki tesisinde ve Moskova'daki Star City'de nötral yüzdürme eğitim tankları bulunmaktadır. Ancak GSC en büyüğüne sahiptir.
EVA eğitimi harika.
EVA training is fantastic. It's physically difficult.
Fiziksel olarak biraz zor.
It's one of the most challenging parts of the training, and it's also one of the most realistic.
Eğitimin en zorlu kısımlarından biri, aynı zamanda en gerçekçi olanlarından biri.
When you're in the pool for 6 hours, you get tired, but at some point you really think you're on the ISS, you look around you, and there's a structure everywhere.
6 saat boyunca havuzda kaldığınızda yoruluyorsunuz. Ama bir noktada gerçekten ISS'te olduğunuzu düşünüyorsunuz. Etrafınıza bakıyorsunuz ve her yerde yapı var.
Sometimes you even get disoriented because that's what happens in space.
Bazen yönünüzü bile şaşırıyorsunuz.
It's like a 3D labyrinth of technology.
Çünkü uzayda olan şey bu. Üç boyutlu bir teknoloji labirenti gibi.
It's a maze of technology.
There's so much going on here because we not only train space station, but robotics, spacewalks.
Burada çok fazla şey oluyor. Çünkü sadece uzay istasyonu değil, robotik, uzay yürüyüşleri de eğitiyoruz.
So it's a very complex training system, and it's very exciting to be part of it.
Bu yüzden çok karmaşık bir eğitim sistemi ve bunun bir parçası olmak çok heyecan verici.
I think one of the hardest parts of the astronaut's job is to retain all this different information over the 2.5-year period from being assigned to actually launching.
Bence astronotların işinin en zor kısımlarından biri göreve atanmalarından fırlatılmalarına kadar geçen 2,5 yıllık süre boyunca tüm bu farklı bilgileri akılda tutmaktır.
Yeah, there's an awful lot of information on the Soyuz, on the space station itself, robotic training, EVA training, the list goes on.
Uzay istasyonundaki Soyuz'da robotik eğitim, EVA eğitimi, liste uzayıp gidiyor. Tüm bunları akılda tutmanın yolu da fırlatmaya giden yol boyunca tazeleme eğitimleri almaktan geçiyor.
So to try and retain all that, the way that they do that is just by having refresher training really along our path to launch.
Japonya'nın uzay ajansı JAXA, astronotları ülkenin ISS katkısı olan Kibo deney modülü ve uzaya maruz kalma platformunun işleyişi konusunda eğitiyor.
Sanırım çok Japon bir havası var. Yani içerik ve içeriğin sunulma ve iletilme şekli oldukça standart. Ama tabii ki her şey Japonca. Çok kibar ve nazik bir Japon tarzları var.
St. Hubert, Quebec'te Kanada Uzay Ajansı'nın Mobil Hizmet Sistemi Operasyon Merkezi, astronotlara istasyonda robotik kolları kullanma konusunda eğitim veriyor.
İşte ölçeklendirilmiş istasyon ve işte yine ölçeklendirilmiş robotik kol. Hareket ediyor ve hareketlerimizi planlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi asıl zorluk bu kolu hareket ettirirken hiçbir şeye çarpmamak. Yani demek istediğim burada çalışırken. İşte burası bir çalışma istasyonu. Üzerinde çalışabileceğiniz birkaç kamera görüntüsü var. Kolu çalıştırmak için kumandalar, bilirsiniz bazı bilgisayar ekranları ve solda bir sürü düğme. Elinizdeki tek şey bu. Bu yüzden bu kolu herhangi bir şeye çarpmadan nasıl manevra yapacağınızı düşünmeniz gerekiyor.
Rusya'da Moskova yakınlarındaki Star City, insanlı uzay uçuşunun doğduğu yerdi. ISS'e atanan tüm stajyer astronotların programdan geçtiği önemli bir eğitim merkezi olmaya devam etmektedir.
When you first start in Star City, you immediately feel that you're part of something bigger than just your own personal history, because your personal story, because you see people who've been here since the beginning.
Star City'ye ilk geldiğinizde kendi kişisel tarihinizden daha büyük bir şeyin parçası olduğunuzu hissediyorsunuz. Çünkü en başından beri burada olan insanları görüyorsunuz. Hatta Yuri Gagarin'in karısının hala orada yaşadığı söyleniyor.
There's even supposedly Yuri Gagarin's wife is still living there, even though she's very old, she's still living in the vicinity.
Çok yaşlı olmasına rağmen hala tesiste yaşıyor. Bu yüzden koridorda insanlarla karşılaşıyorsunuz ve onlar tüm bu adamları tanıyorlar ve ben sadece bir çocuktum ancak bu adamlar zaten insani uzay uçuşundaydı.
So you just cross people in the corridor, and they've known all those guys. And I was just a kid, and those guys were already in human spaceflight.
Dolayısıyla öğrenebildiğiniz kadar çok şey öğrenmeye ve işin teknik kısmında elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz ve insanlarla mümkün olduğunca çok etkileşim kurmaya çalışıyorsunuz çünkü onlar çok deneyimli.
So you try to learn as much as you can. You try to do your best for the technical side of the job and try to interact as much as possible with the people, because they're so experienced and they have a lot.
Beklenmeyeni beklemek temel bir eğitim ilkesidir. Görevden sonra rotadan çıkmak ya da Sibirya dağlarına inmek gibi.
NASA'nın şu anda kendi insanlı uçuş donanımı olmadığından ajans Rusya'nın Soyuz uzay aracından koltuk satın alıyor. Tüm astronotların Soyuz sistemleri konusunda eğitilmesi gerekiyor ki bu da başlı başına bir sorun teşkil ediyor. Çünkü her şey Rusça.
All the documentation's in Russian in the Soyuz spacecraft, and of course all the conversations in Russian as well, which is the reason for us having all of the Russian lessons during our training flow.
Elbette Soyuz uzay aracındaki tüm belgeler Rusça ve tüm konuşmalar da Rusça. Bu nedenle eğitim akışımız sırasında sürekli Rusça dersleri alıyoruz.
Rus uzay aracındayken sadece Rusça bilmeniz gerekmiyor. Aynı zamanda Rus uzay giysileri giymeniz de gerekiyor.
Soko uzay giysisi gerçekten basınçlandırıldığında çalışmak çok daha zor hale gelir.
When a Sokol spacesuit actually pressurizes, things do become much more difficult to work because you're kind of fixed in your seat in a very rigid location, and it's hard to bend your arms and bend your fingers in fact.
Çünkü koltuğunuzda çok sert bir konumda sabitlenirsiniz ve kollarınızı ve parmaklarınızı bükmek zordur. Aslında bu yüzden sadece pano belgelerini okumak bile oldukça zor olabilir.
So even just sort of reading the board documentation can be quite difficult.
Ancak normal bir iniş yaptığınızda basınç altında kalmayacağınızı ve uzay aracının sorunsuz bir şekilde aşağı ineceğini umuyoruz.
But hopefully you won't be pressurized when you do a normal descent. Hopefully the spacecraft will come down without any problems and your spacesuit will be much softer, which makes it easier to move.
Böylece uzay giysisi çok daha yumuşak olacak ve bu da hareket etmeyi kolaylaştıracaktır.
Here in Star City, I'm using most of my time in the Soyuz simulator together with my commander.
Star City'de zamanımı çoğunlukla komutanımla birlikte Soyuz simülatöründe geçiriyorum. Birdenbire her şey çok daha gerçekçi gelmeye başladı.
Suddenly it starts to feel a lot more real. You know, when you're sitting in the Soyuz and you're really going through the whole launch and landing sequence, you can feel that you're getting close to the date, and it's very, very exciting.
Tüm fırlatma ve iniş sekansını yaşıyorsunuz. Tarihe yaklaştığınızı hissedebiliyorsunuz ve bu gerçekten çok heyecan verici.
It's a very well-oiled machine, this flow to launch.
Fırlatmaya giden bu akış çok iyi yağlanmış bir makine ve eminim ki uçan her astronotun gerçekten gitmeye hazır olduğunu biliyorsunuz.
And I'm confident that by the time every astronaut flies, you're really ready to go.
Her şekilde hazırsınız.
You're prepared in every way.
Halihazırda ISS'e 6 aylık bir görev için gidecek bir astronotun 5 yıla kadar eğitim alması gerekmektedir. Ki bu gereklilik büyük olasılıkla uzayın derinliklerine yapılacak gelecek görevler için daha da artacaktır. ISS muhtemelen Mars ve ötesine yapılacak görevler için uzun süreli bir astronot eğitim tesisi olarak kullanılacaktır.
Bizler aynı zamanda birbirleriyle iyi geçinmek üzere seçilmiş insanlarız. Bugünlerde uzun süreli uzay uçuşları için astronotları bu şekilde seçiyorsunuz ve gerçekten birbirleriyle geçinmesi kolay insanlar olmasını istiyorsunuz.
Oradaki çalışmalarımızın çoğunu ziyaret eden araç trafiği belirliyor ve bu da dinamik bir aşama çünkü hangi aracın ne zaman geleceğinden tam olarak emin değiliz.
So much of our work up there is determined by the visiting vehicle traffic. And that's a very dynamic phase because we're not quite sure exactly which vehicles are going to arrive when.
Bu araçlar çok fazla bilim getiriyor.
And these vehicles bring up a lot of science.
EVA'ların işinin ne zaman biteceğini belirleyen çok sayıda donanım meydana getiriyorlar ve tabii ki araçları yakalamak için robotik faaliyetin ne zaman başlayacağını belirliyorlar.
They bring up a lot of hardware that determines when the EVAs are done. And also they, of course, determine the robotics activity that goes on to capture the vehicles.
Dolayısıyla ziyaretçi araç programının nasıl olduğundan tam olarak emin olmadığınızda uzay istasyonunda tam olarak hangi bilimin ve ne zaman yapılacağından da emin olamıyorsunuz.
So when you're not quite sure what the visiting vehicle schedule is like, you're not quite sure exactly what science and when it's going to be done on board the space station.
Tüm mürettebat için 6 aylık bir artış, ESA için yaklaşık 55-60 deney olmak üzere ortalama 300 deneydir.
1 6 months increment for the whole crew is around 300 experiments, out of which there's 55, 60 for ESA. There's a wide array of domains like medicine, technology, material science, fluid science, everything you can think of.
Tıp, teknoloji, malzeme bilimi, akışkan bilimi gibi çok çeşitli alanlarda uzaydaki koşullardan ve mikro yerçekiminden en iyi şekilde yararlanmaya çalışarak dünyada elde edilmesi mümkün olmayan sonuçlar elde etmek için aklınıza gelebilecek her şey ama her şey mevcuttur.
We're trying to make the most of the conditions in space and the microgravity to get results that wouldn't be possible to achieve on Earth.
So one of the things I've learned is you just have to be extremely flexible.
Öğrendiğim şeylerden biri de son derece esnek olmanız gerektiği ve görevinizden 6 ay önce planlanabilecek ve belki de görevimizden 6 ay sonra planlanabilecek görevin nasıl yapılacağı konusunda eğitim alıyorsunuz.
And we get trained on how to do tasks that may be planned 6 months ahead of our mission and maybe planned 6 months after our mission. So that should there be some flex and those activities fall within our increment, then we're trained and we're ready to do those as well.
Yani bir esneklik söz konusu olursa ve bu faaliyetler bizim yetki alanımıza girerse diye eğitildik ve bunları yapmaya hazırız.
Nasıl bir koku?
Aman tanrım. İyi değil.
İyi değil mi?
Evet.
Looking out of the window is really one of the most fantastic experiences that you can have from the International Space Station.
Pencereden dışarı bakmak gerçekten de Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaşayabileceğiniz en harika deneyimlerden biri.
Our Earth is so beautiful, and yet when you look outside, you see that the atmosphere that surrounds our Earth is so thin.
Dünyamız çok güzel ama yine de dışarıya baktığınızda dünyamızı çevreleyen atmosferin çok ince olduğunu görüyorsunuz.
It's merely like an eggshell around an egg.
Tıpkı bir yumurtanın etrafındaki yumurta kabuğu gibi.
It's so fragile, and the vulnerability, the fragility of our planet is very, very visible from on Earth.
Çok kırılgan ve hassas duruyor. Gezegenimizin kırılganlığı dünya dışından çok ama çok net bir şekilde görülebiliyor.
You see this blue ball, and then above it's just black, absolutely nothing in this immense universe.
Bu mavi topu görüyorsunuz. Sonra yukarıda hiçbir şey yok. Sadece siyah.
And I would hope that more people would be able to fly to space, more maybe of our politicians, decision makers would be able to fly to space and really see the vulnerability of our planet so that we can finally start doing something about climate change.
Kesinlikle hiçbir şey. Bu muazzam evrende daha fazla insanın uzaya uçabilmesini ve politikacılarımızdan, karar mercilerimizden birinin uzaya uçabilmesini ve gezegenimizin kırılganlığını gerçekten görebilmesini umuyorum. Belki bir şeyler değişir.
İşte mekanizmanın kilidi tam olarak buradan kapanıyor. Bu da koruyucu kalkan. Acil bir durumda kes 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 kes.
We're just so prepared.
Tüm acil durumlara, tüm olası arızalara o kadar hazırlıklıyız ki bunları tekrar tekrar deniyoruz.
All the emergencies, all the possible failures, we train them over and over and over again.
Bu yüzden bu simülatörde yüzlerce saat oturduğumuz her durumla başa çıkabilmemiz gerekiyor.
So we're supposed to be able to handle any situation. We sat in the simulator hundreds of hours. We know the systems inside out.
Sistemlerin içini dışını biliyoruz. Bu yüzden teknik açıdan gerçekten korkulacak hiçbir şey yok.
So there's nothing really that we fear, I think, on the technical side.
Tüm bu eğitime rağmen astronotlar uzay uçuşunun tehlikelerinin farkındadır. Patlayıcı yakıtla dolu bir rokete binmek, sert vakumla aranızda ince bir alüminyum levha bulunan kapalı bir ortamda yaşamak, güneş ve kozmik radyasyon, mikrometeorlar ve uzay enkazı gibi mermiler. Bir de uçakta yangın ya da mekanik arıza tehdidi ve tüm bunların üzerine dünyaya alevler içinde dönüş tehlikesi bulunuyor. Ancak geri dönen astronotların kaçınamayacağı bir sorun vardır ki, o da yer çekimidir.
Her zaman şunu hatırlayacağım. Bu benim ilk uçuşum ya da ikinci uçuşum için de aynıydı. Kapağı açtıkları ve kapsülünüze gelen bu temiz soğuk havayı hissettiğiniz an gerçekten farklı bir şeydi. Ve tabii ki Bozkır'da gerçek bir toprak kokusu alıyorsunuz. Bu gerçekten harika bir duygu. Sonra sizi kapsülden çıkarıyorlar ve tabii ki yapmak istediğiniz ilk şey aileniz ve arkadaşlarınızla iletişime geçmek oluyor. Ben iyiyim ve her şey harika. Bu gece görüşeceğiz. Ve sonra sadece dinlenmek ve uyumak istiyorsunuz. Çünkü geri döndüğünüz bu uzun günden dolayı çok yorgunsunuz. Ama aynı zamanda yer çekimi vücudunuz üzerinde gerçekten bir etki yaratıyor. Yapamıyorsunuz. Ayağa kalkmak zor, kaldırmanız gereken her şey sert ve zor ve bu birkaç gün sürüyor. Ama birkaç gün sonra tabii ki iyileşiyorsunuz. Burada Avrupa Astronot Merkezimizde çok iyi bir iyileşme programı var. Çalışanlarımız bu konuda çalışıyorlar. Biz astronotları en kısa sürede eski halimize getirmeye çalışıyorlar ve işlerine geri dönüyorlar tabii.
Kariyerimin sonuna geliyorum ve son bir uçuş yapabilecek ve hem kendim hem de diğer herkes için bu yıl boyunca edindiğim tüm bilgileri tekrar kullanabilecek olmak çok büyük bir fırsat ve bununla alakalı görevlendirildiğim için gerçekten oldukça mutluyum.
Uzayın kenarındaki o görünmeyen çizgiyi geçmenin başka bir yolu daha var. Bir turist olarak kendi yolunuzu kendiniz ödeyerek. Bir dizi varlıklı kişi bunu çoktan yaptı. Çok yakında sağlık kontrolünden geçebilmeleri koşuluyla sıradan insanlar için de daha ucuz ve erişilebilir hale gelecektir.
Bilirsiniz, test pilotlarımız ve Virgin Galactic'i yöneten harika ekip gitmeye hazır olduğumuzu söylediğinde ben de bu heyecan verici olay için uzaya giden ilk yolcu olmaya ve bir astronot olmaya hazır olacağım. Umarım binlerce insan da beni takip ediyor olacak.